Mediwell Klinik'te hastalarını ağırlayan fizyoterapist Hilal Yılmaz yirmi beş yıllık mesleki tecrübesiyle birçok bel ve boyun ağrılarından zorluk yaşayan hastalarına doğru tedavi yöntemlerini sunarak şifa oluyor. Mediwell Klinik'teyiz. Yanımızda fizyoterapist Hilal Yılmaz var. Kendisiyle burada fizyoterapi anlamında verilen hizmetleri konuşacağız ama dilerseniz önce sizi tanıyalım Hilal Hanım.
Tabii ki merhabalar. Ben fizyoterapist Hilal Yılmaz, İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi, İstanbul Tıp Fakültesi Çapa diye geçiyor biliyorsunuz. Fizik Tedavi Rehabilitasyon Bölümü mezunuyum. yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Son zamanlarda da artık Mediwell'de güzel bir klinikte güzel bir ekiple beraber bu hizmeti vermeye çalışıyorum. Burada profesyonel bir ekiple beraber ilgili branşlarla kontakt halinde doktorlarımızla birlikte fizyoterapi hizmeti veriyoruz. Fizyoterapinin içinde aklınıza gelebilen insan bedenine dair hemen hemen bütün hastalıklarla ilgileniyoruz. Örnek vermem gerekirse bel boyun hastalıkları, fıtıklar, kaymalar, eklem problemleri, omuz, donuk omuz, diz artrozu gibi hastalıklar, romatizmal hastalıklar, bunların hepsi bizim ilgi alanlarımızda veya tedavi kapsamlarımızda. Bu tarz hastalıklarda hem elektroterapi hem rehabilitasyon yaklaşımlarını uyguluyoruz. Ayrıca onun dışında ağrı kliniği için, ağrı kliniği başlığı altında ağrı yönetimi için komplementeri terapi, yine elektroterapi, miyofasiyal germeler, manipülatif yöntemler uygulayabiliyoruz. Her bir hastaya özel tedavi programını programlıyoruz, planlıyoruz ve hastayı iyileştirene kadar <laughs> devam ediyoruz.
Şimdi sanırım tabii ki hem hastalığa göre hem de tedavi yöntemine göre birbirinden farklı teknikler mi kullanıyorsunuz? Mesela burada farklı bir makine görüyorum, yine farklı cihazlar var.
Evet, mesela bazı hastalarımızda hem elektroterapi modalitelerini, bu gördüğünüz aletin içinde birkaç farklı modaliteyi bulabiliyorsunuz. Hastanın durumuna, patolojisine ve teşhisine göre farklı modaliteleri bir arada kullanmak durumundayız. Bazen elektroterapi ve rehabilitasyon, bazen sadece elektroterapi ve masaj terapi, bazen sadece masaj terapi ve hastaya uygun egzersiz programıyla mutlaka gönderiyoruz hastayı. Ama önemli olan bizim için hastanın teşhisi, neye ihtiyacı olduğu, bunun planlanması ve ondan sonra da hasta için en doğru yaklaşımın uygulanması. Dolayısıyla tek bir yönde ilerlemiyoruz ya da sadece tek bir modaliteyle de ilerleyemiyoruz ama tamamen kişiye özel, yani herkesin reçetesi birbirinin aynısı olmuyor.
Evet, şimdi yirmi beş yıllık bir tecrübeden bahsediyorsunuz. Tabii ki uzun bir süre, çeyrek asır.
Evet, <laughs> yaşım ortaya çıkıyor.
<laughs> Şimdi <laughs> evet. Şimdi tabii bu süre zarfında da birbirinden farklı birçok hasta herhalde gördünüz değil mi?
Ben Türkiye'de çalıştım uzun yıllar. Oradaki avantajımız her alanda çalışabiliyor olmamız. Yani hem ortopedi, hem nöroşirurji, hem pediatri, hepsinde birden çalışabildiğimiz için Donanımınız daha çok oluyor ya da daha fazla hasta tecrübeniz oluyor tabii ki. Hepsini birleştirdiğinizde de uygulamalarda biraz daha pratik, biraz daha hızlı yol alabiliyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi hem ortopedik vakalara, hem nörolojik vakalara, hem çocuklara yönelik çalışabiliyoruz ya da kadın sağlığı söz konusu olduğunda işte mesela işte üriner inkontinans, pelvik taban gibi problemlerle de çözümler üretebiliyoruz, çözümcül yaklaşabiliyoruz. Hepsinde de bir şeyler önerebiliyoruz.
Evet. Peki şimdi mesela spesifik olarak burada kabul ettiğiniz hastaları değerlendirdiğinizde en çok hangi rahatsızlıkla size başvuruyorlar?
Bu aralar mesela daha çok ortopedik vakalarla karşılaşıyorum diyebilirim. Diz artrozları çoğunlukta, bel fıtığı, yine bel kayması ya da işte spinal artrozlara bağlı, spinal radikülopatilere bağlı hastalarımız çok oluyor. Çünkü en çok görünen, biliyorsunuz toplumda sıklıkla görülenler bel fıtıkları, bel ağrıları ve boyun ağrıları.
Evet.
Bir sürü sebepten kaynaklanabiliyorlar. Günlük yaşam koşulları, hareketsizlik, immobilite dediğimiz ya da işte fazlaca bilgisayar başında, telefon başında oturmak, çağımızın hastalıkları bunlar zaten. Bunların hepsi en çok karşımıza bel fıtığı, boyun fıtığı ya da herkes kendinin fıtık olduğunu düşünür ama aslında çoğunlukla kas tutulmalarıyla geliyor hastalarımız bize. Önemli olan orada ayırıcı tanıyı koyabilmek. Hasta geldikten sonra en doğru şeyi yapabilmek. Yaşa bağlı olarak artrozlar çok sık geliyor bize. Çok farklı olan, dediğim gibi özellikle bayanlarda pelvik taban egzersizlerine ihtiyaç duyan bir kesim çok arttı. Yine ben onda da immobilitenin işte, çünkü yaşam döngüsü değiştiği zaman, yaşam tarzınız değiştiği zaman hareketsizlik, doğumlar, kilo alımı hepsi bir sürü problem beraberinde getiriyor. Bunlarla daha çok karşılaşıyorum diyebilirim. Ama en çok evet. kas tutulmaları, kas bel fıtığı ve miyofasyal ağrılar daha doğrusu. Evet. Yine hareketsizliğe ya da belirli bir pozisyonda uzun süre çalışmaya bağlı, özellikle strese bağlı olarak trigger pointler dediğimiz noktalarda tutulmalar oluyor. Yani kaslarımızdaki belirli odak noktalarda veya kasımızı örten fasyalardaki noktalarda kilitlenmeler oluyor. Bu o bölgenin dolaşımının azalması, bir takım metabolitlerin birikmesi, bir sürü alt açıklaması var tabii ki bunun. Dolayısıyla o bölgede hasta tıpkı fıtığı varmış gibi ya da oraya ciddi bir bası yapılıyormuş gibi ağrı duyar. Bu tip hastalarda uyguladığımız paketin içinde çoğu zaman sıcak uygulaması, masaj terapi, dry needling, kupa terapi gibi komplementeri terapi modaliteleri ya da bazen elektroterapi üniteleri olabiliyor. Hepsini bir arada uyguladığımızda çok ciddi faydalarını görüyoruz ve hasta kesinlikle ağrısından kurtulup gidebiliyor. Ama bir fizyoterapist <laughs> olarak buradan herkese, bütün topluma bir önerim var. Lütfen probleminiz ne olursa olsun sonunda size öğretilen egzersiz programını mutlaka uygulayın lütfen. Öğrenin, talep edin, isteyin ve uygulayın.
Harika. Son olarak şunu soracağım efendim. Dediniz ki en çok bel fıtığı ya da boyun fıtığı ile ilgili size geliyorlar. Şimdi fıtık herhalde birbirinden farklı dallara ayrılıyor mu, yoksa bel fıtığı dediğimizde mutlaka bir ameliyat mı gerekiyor, yoksa siz burada fizyoterapiyle ya da farklı yöntemlerle bu sorunu çözebiliyor musunuz?
Güzel bir soru. <laughs> Benim için çok önemli bir soru. Daha doğrusu bütün fizyoterapistler için çok önemli bir soru. Çünkü şöyle ki fıtık nerede olur? En çok belde ve boyunda görüyoruz zaten. Bel ve boyun fıtıklarında eskiden cerrahi tedavi çok acil ikincil yaklaşımdı. Şimdi mümkün olduğunca ondan da uzaklaşmaya çalışıyoruz. Çünkü son senelerdeki klinik araştırmalar gösteriyor ki zaten toplumda büyük bir çoğunluk görüntüleme yapılmaksızın zaten fıtıklara sahipler. Her fıtık ağrı yapmaz. Her ağrı da fıtık değildir. Önce bunu çok iyi ayırmak gerekiyor. Dolayısıyla fıtığınız var mı yok mu bundan bir emin olmak gerekiyor. Ama fıtığınız varsa da öncelikle bu konservatif tedavi dediğimiz kapalı tedavi, işte fizyoterapi, egzersiz, uygun yaşam tarzı, ergonomik çalışma stilleriyle bunu çözümlemek gerekiyor. Ve gerçekten çok uzun vadeli iyileşmeler kazanıyoruz. Yaşam tarzınızı düzelttiğinizde bir daha fıtık olmak gibi bir ihtimaliniz olmayabiliyor. Ama nihayetinde hepsi tedavi edilebilir. Yani size diyebilirim ki bel fıtıklarının çok küçük bir bölümü gerçek anlamda cerrahi gerektirir. Tekrar bir fıtık olmamak için, çünkü her zaman bu risk vardır, ya da var olan ameliyatı koruyabilmek için yine aynı egzersizleri yapmanız, yine vücudunuzu korumanız gerekiyor. Dolayısıyla başında da sonunda da aynı süreci yaşayacaksak, evet, bu işi ameliyatsız atlatmak en güzeli ve en sağlıklısı diye düşünüyorum. Tabii ki zorunlu olan halleri hariç tutuyorum. Burada doktor tavsiyesi önemli.
Tabii ki spor yapmayı o zaman kesinlikle tavsiye ediyoruz efendim.
Kesinlikle.
Herhangi bir soru varsa kafanızda da Mediwell Clinic'e ulaşabilirsiniz. Hilal Hanım'la görüşebilirsiniz.
Her zaman danışabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ekip olarak. Burada çok güzel, güler yüzlü bir ekibimiz var. Herkes elinden geleni yapıyor herkes için. Bir de son bir şeyim, sporu herkese öneriyorum ama lütfen kendinize en uygun olan sporu en uygun kişiden öğrenin.